Herkese merhaba. Bu bölümden itibaren Hazreti Peygamber'in hayatına odaklanacağız. Hazreti Muhammed'in hayatını temelde iki ana kısma ayırabiliriz. Birinci kısım peygamberlik öncesi dönem. İkinci kısım ise peygamberlik sonrası dönem. Birinci kısma dair bilgilerimiz sınırlı ki bu da gayet doğal. Eldeki bilgilerimiz bize göstermektedir ki Hazreti Peygamber Mekke'de normal bir yaşam sürmekteydi. Ve nasıl ki günümüzde kameralar önemli kabul edilen isimlerin hayatlarını takip ediyorsa tarihte öncülerin hayatını yazar. Öncü olana kadarki süreç normal ise bu normal yıllara dair kayıt bulmak zorlaşır. Diğer bir ifadeyle İngiliz kraliyet ailesinin üyesi değilseniz doğumunuz, adınızın ne olacağı, kıyafetiniz çok da merak edilecek bir durum değildir. Veya popüler kültürün bir üyesinin popülerliğinin bir parçası haline getirilmiyorsanız ne yaptığınız çok da takip edilmez. Bu durum Hazreti Peygamber için de geçerli. Dediğim gibi Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi hayatına dair bilgilerimiz sınırlı. Bu sınırlı bilgiye üç yolla ulaşıyoruz. Birincisi, bir vesileyle Hazreti Peygamber'in hayatına dair bir bilgiyi veya anekdotu sahabe ile paylaşması. İkincisi, dönemin şahitlerinin Hazreti Peygamber hakkında verdikleri bilgi. Üçüncüsü ise birinci ve ikinci yolun birleşimi aslında. Döneme etki eden bir olaya dair bilgilerimizle Hazreti Peygamber'in bu olayda yer aldığına dair beyanını birleştirip bir olay örgüsü elde ediyoruz. Hazreti Peygamber hakkındaki sınırlı bilgileri bir araya getirdiğimizde Hazreti Muhammed genel kabule göre fil vakasının yaşandığı sene Rebiülevvel ayının on ikisinde dünyaya gelmiştir. Doğumundan sonraki birkaç hafta annesi ve de amcası Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe tarafından emzirilmiştir. Hazreti Peygamber amcası Hazreti Hamza ile Süveybe üzerinden süt kardeştirler. Hayatına dair bildiğimiz ilk husus Hazreti Muhammed'in süt anneye verilmesi. Süt anneye verme Kureyş kabilesinin seçkinlerinin bir adeti olarak karşımıza çıkmakta. Buradaki soru yeni doğan bir bebeğin süt anneye verilme gerekçesinin ne olduğudur. Ne tür bir sebep dünyaya gözlerini yeni açmış bir bebeğin süt anneye verilmesinin gerekçesi olabilir? İncelendiğinde bu tercihin arkasında da çeşitli sebepler olduğu görülmekte. Birinci sebep yeni doğan çocuğun havası daha temiz bir ortamda yaşama alışmasını sağlamak.
Hepimizin bildiği gibi yeni doğan ölümleri günümüzde dahi önemli oranlara ulaşabilmekte. Altyapı ve uzman personel eksikliği, ilaç yetersizliği, temiz su ve sağlıklı gıdaya ulaşamama gibi sebeplerle günümüzde dahi yeni doğanlar için hayat zorlu olabiliyor. Mekkeli asilzadelerin yeni doğan ölümleri karşısında buldukları çözüm, bebeğin oksijeni bol, nüfus yoğunluğu düşük, bulaşıcı hastalık riskinin az olduğu, şehrin gürültüsünden ve keşmekeşinden uzak bir bölgede hayatta kalma ihtimalini yükseltmek. İkinci sebep dil ve kültür. Şehirlerde, özellikle ticari faaliyetlerin yoğun olduğu şehirlerde karma bir kültür yaşanırken konuşulan dilde de yabancı kelimelerin etkisi hissedilir. Mekke, ticaret üzerinden hayatın sürdürüldüğü bir şehir. Ticaret, sözlü ifadelerin yoğun olduğu, muhatabı etkilemek için ifade gücüne ihtiyaç duyulan bir alan ve bu ifade gücünü sağlayan unsurlardan birisi de kullanılan kelimeleri çeşitlendirmekten geçer. Bu çeşitlilik gereksinimi zaman içerisinde gündelik dile de yansıyacak ve konuşulan dil içerisinde yabancı unsurlar da bulunacaktır. Mekkelilerin Suriye, Yemen, Habeşistan ve Fars coğrafyası ile ticaret üzerinden olan ilişkisi göz önünde bulundurulduğunda Mekke'de konuşulan dilin saydığımız kültürlerden parçalar barındırması gayet doğal hale gelmektedir. Esasen bu durum göz önünde bulundurulduğunda Kur'an'da geçen Arapça kökenli olmayan ama Arapçalaşmış kelimelerin varlığı da açıklanabilmektedir. Meşhur edebiyat tarihçisi ve yazar Nihat Sami Banarlı, Türkçeyi bir imparatorluk dili olarak ifade ederek Türkçe hüküm sürdüğü toprakların neresinde güzel bir ses bulmuşsa onu kendi bünyesine almıştır der. Mekke'de kullanılan dil içinde benzeri bir çeşitliliği ticaretin sağladığı söylenebilir. Mekke gibi yarımadanın her tarafından bir parçayı bulmanın mümkün olduğu interaktif bir şehirde saf, temiz ve fasih bir dil konuşmak, aynı şekilde saf, ari bir kültürün yaşanması çok da kolay değildir. İstisnasız her şeyin ticaretinin yapıldığı bir şehirde yeni yetişen nesilleri bu yaşam tarzı ile etkileşime geçmekten korumanın formülü çocukların ilk eğitimlerini şehirden uzakta, daha sakin bir ortamda almalarını sağlamak olarak bulunmuştur. Konuyu gerekçelendirdikten sonra şimdi içeriye bakalım. Süt anne adayları profesyonel sebeplerle Mekke'ye geliyorlardı. İlk amaçları bu işi en karlı şekilde sonuçlandırmak. Bunun yolu da kendilerine en büyük maddi getiriyi sağlayacak çocuğun bakımını üstlenmekten geçiyor. Hevazin kabilesinin Sa'd bin Bekir koluna mensup olan Halime binti Ebu Züeyb de aynı amacı hedefliyor.
Amaç para kazanmak olunca öncelikler de değişmekte ve bu öncelikler arasında yetim bir çocuğun bakımını üstlenmek yok. Esasen bu da gayet anlaşılır bir tutum. Neticede geçimini sağlamak için bir arayış içerisindeler ve ne kadar zengin bir ailenin çocuğunun bakımını üstlenirlerse o kadar gelir elde edilecek. Kısa bir bilgi, süt annenin kabilesi ile bakımı üstlenilen çocuğun kabilesi arasında da bir bağ oluşuyor. Bu açıdan bakıldığında güçlü, zengin bir ailenin çocuğunu almanın ekonomik anlamına ilaveten gücün haklılık olduğu bir dönemde sosyal bir anlamı da mevcut. Gelir penceresinden devam ettiğimizde Hazreti Peygamber yetim bir çocuk. Dönemin hukuku, yetim anlayışı ve benzeri şartlar göz önüne alındığında iyi bir maddi getiri sağlama ihtimali çok düşük. Böyle bir ortamda yetim bebek kimse tarafından tercih edilmiyor. Dönüş vakti geldiğinde sona kalanlar Hazreti Muhammed ve Halime oluyor. Hazreti Muhammed'in yetim olduğu için bir süt annesi olmamış, Halime de aradığı şartlarda bir çocuk bulamamıştı. Kabilesinin yanına eli boş dönmek istemeyen Halime, eşinin de yönlendirmesiyle yetim çocuğun süt anneliğini biraz da mecburiyetten kabul ediyor. Halime'nin eşi yetim bir çocuğun bakımını üstlenmeleri halinde Allah'ın onların işlerini kolaylaştıracağı düşüncesiyle Halime'yi ikna ediyor. Ve süreç Halime'nin kocasını haklı çıkarıyor. Halime ve ailesinin evine bereket geliyor. Bu noktada bir hususun da açıklanması gerektiğini düşünmekteyim. Bereket kavramı. Ne kadar gelir sahibi olunduğu değil, bir gelirin nasıl kullanıldığıdır asıl olan ve bereket kazancın doğru kullanılmasıdır. Süt anne döneminde bebeğin annesiyle görüşüp görüşmediğine, arada evine getirilip getirilmediğine veya ailesinin onu ziyaret edip etmediğine, kısacası aralarında nasıl bir haberleşmenin olduğuna dair bir bilgiye sahip değiliz. Ancak normal insani tavırlar doğrultusunda düşündüğümüzde aile ile süt anne arasında bir şekilde iletişimin ve düzenli bilgi akışının var olması gayet doğal. Yani bir şekilde irtibat halinde olunduğunu düşünmek makul bir yaklaşım. Hazreti Peygamber Halime'nin çocukları Abdullah, Üneyse ve Şeyma ile süt kardeştir. Yıllar sonra yaşanan bir olay Hazreti Peygamber'in bu yıllarını tanımamıza yardımcı olmaktadır. Hicretin sekizinci yılında gerçekleşen Huneyn Savaşı'nın ardından esirler arasında yer alan Şeyma, kendisinin Hazreti Peygamber'in yanına götürülmesini istiyor. Sahabe kısa bir istişarenin ardından Hazreti Peygamber'in yanına gelerek yaşananları anlatıyor. Hazreti Peygamber yıllardır görmediği kişinin süt kardeşi olduğunu nasıl anlayabileceğini sorunca Şeyma, küçükken kendisini ısırdığını ve bu olayın izini hala omzunda taşıdığını söylüyor. İzi gören Resul-i Ekrem muhatabının süt kardeşi olduğunu anlıyor ve ona bir kardeşe gösterilebilecek sevgi ve saygıyı gösteriyor. Bu olaydan anlıyoruz ki Hazreti Peygamber yaşıtları gibi bir çocuktu. Çölün geniş düzlüklerinde oyun oynayıp koşuyordu.
Hazreti Peygamber yaklaşık olarak beş yaşındayken süt annesi tarafından Mekke'ye getirilerek annesi Amine'ye teslim ediliyor. Hazreti Peygamber'in annesiyle gerçekleşen yegane olay olarak kaynaklarımızda Medine'ye yaptığı yolculuk kaydedilmektedir. Bilindiği üzere Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip Medineli bir anneden dünyaya gelmişti ve onun bu şehirde akrabaları bulunuyordu. Ve hatırlayalım, İslam öncesi Arap toplumunda var olabilmenin, güçlü olabilmenin yolu kabile asabiyetinden geçmekteydi. Bireyin ifade ettiği anlam kabilesinin ismiyle doğru orantılıydı. Bir kişinin saygınlığı kabilesinin adından gelmekteydi. Bu anlamda akrabalık bağları korunması gereken en önemli toplumsal öge konumundaydı. İşte hem Hazreti Muhammed'in akrabaları olan Neccaroğullarını hem de akrabalarının Hazreti Muhammed'i tanımaları adına Hazreti Peygamber altı yaşındayken o zamanki adıyla Yesrib'e bir seyahat gerçekleştirilmiştir. Hazreti Muhammed yanında annesi ve bazı rivayetlere göre dedesiyle birlikte, ki Abdülmuttalib'in de yanlarında olması daha anlamlı, çünkü Amine'nin Medine ile bir akrabalık bağı bulunmamakta. Ancak Abdülmuttalib'in dayıları Medineli. Bu anlamda asıl onun akrabalarının yanına gitmesi, torununu onlarla tanıştırması, akrabalık bağını öğretmesi daha makul görünmektedir. İki ay kadar Medine'de kalındıktan sonra Mekke'ye dönüş yolunda Evva köyüne gelindiğinde Amine rahatsızlanarak vefat ediyor ve Hazreti Muhammed için yeni bir dönem başlıyor. Doğumundan önce babasını, altı yaşında annesini kaybeden Hazreti Muhammed'in bakımını bundan sonra dedesi Abdülmuttalip üstleniyor. Evet, bu bölümlükte bu kadar. Önümüzdeki bölüm Hazreti Peygamber'in gençlik yıllarına odaklanacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.